Selam, ben Wector. Bu videomda sizlere bootcamp taktiklerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, bootcamp haritası büyük bir harita olduğu için sizin de yine burada yapacağınız movement çok önemli. Neden? Çünkü burada ciddi anlamda çok hızlı olmalısınız. Eğer ki yavaş bir oyun tarzı ile ilerlerseniz bu haritada oynamanız zor olacaktır veya zahmet çekersiniz. O yüzden burada yapacağınız bunny ayarlarına çok dikkat edin ve nasıl bunny yapılır. Yine burada iyi oynayan oyuncularda Ryvex var. Ryvex'in bootcamp maçlarını seyredebilirsiniz. Buraya geldik, mermileri aldık. Deliciyle mermileri aldıktan sonra şu şekilde hareket ilerliyorum. Kendimi duvara çarptırıp bu şekilde rakip arıyorum kendime. Mesela buradaki bitiş noktalarına, şu köşelere çok dikkat edin. Neden? Mesela köşeye geldiniz, bu şekilde kuvvet alın, tamam mı? Veya elinizde long jump var. Bu moment'e ayrı bir örnek alın. Nasıl bir bunny yaptığımı izleyin. Sonrasında burada long jump'ınız olduğu zaman, uzun atlama tüpünüz olduğu zaman diyeyim, long jump şeklinde dediğim zaman bazı arkadaşlar diyor ki abi işte İngilizce konuşuyorsun, havalı mısın? Dedim hava için değil yani, normal tabir olarak söylüyorum. Bunu bile yanlış anlıyorsunuz. Ben artık size ne diyeceğimi şaşırdım iyice. Mesela buraya geldiniz, tamam mı? Buradan deliciyle buraya doğru geçmenize gerek yok. Şuraya doğru geçeceksiniz. Adamın yaptığı hareket şu. Buraya geliyor. Long jump basıyor. Böyle geçemez. Önce buradaki köşeye geleceksin. Önce buraya geleceksin. Buradan gelip artık bu şekilde devam edebilirsin. Şimdi bunny örneği göstereceğim. 5 farklı bunny örneği. 1. Duvardan al. İlerle. Kontrolü sağla. İndir buraya bir tane. Hani rakibin eğer burada mı yoksa burada mı olduğunu kendin bileceksin. Duruma göre şey yap ama büyük ihtimalle delici bekliyor olacak. Neden? Çünkü delici işimize yarıyor burada. Geldi yine. Bak şu hareket, tamam mı? Bak. Nasıl diyeyim? Böyle 45 derecelik bir mouse açısı veriyorsun. Şöyle veriyorsun bak. Hop. Verdim mouse açısını. Duck yaptım. Hızlıca ilerliyorum. Aradan girdim. Egon'dan buradan mermileri aldım. Mermileri aldıktan sonra kendimi şuradan doğru pat diye çıkarıyorum. Tekrardan neden aşağı doğru sıktım? Burada canım gitmesin diye. Eğer ki sıkmadan buradan ben çıkarsam benim canım gider bak. İzle şimdi. Gördün mü? 90'a düştü. Veya buradan da böyle önüne doğru gelmek zorunda değilsiniz. Duvarın arkasına doğru doldurabilirsiniz. Diğer şeyimiz mesela buradan bow'u aldın. Aldın bow'u eline. Bu şekilde keserek devam edebilirsin.
Buraya geldiğin zaman her zaman şuna dikkat et. Eğer ki adam MMR alıp da buraya doğru geldiyse sen buraya da bow şey, mesela elinde delici varken buraya bow'la aim alırsan böyle %50 ihtimal ya bu adam sana buradan bakacak ya da sen buraya burada sessizce bekleyen rakip sen buraya geldiğin zaman sana MMR atacak, sonra kafana doğru tarayıp buradan seni öldürecek. Bu ihtimalleri düşüneceksin. Buraya yaklaşırken dikkatli olacaksın. Buraya geldin, deldin, devam. Öldürdün diyelim. Burada eğer Ghost'la rakibi öldürdüysen, burada rakibi öldürdüğün zaman buradan gitmeyi tercih et. Neden? Şu yüzden. Eğer adam burada spawn olduysa sen buradan uçarken, bak şimdi, buradan böyle giderken adamın buradan sesini alabilirsin. Neden? Adam burada doğduğu zaman ne yapacak? Bu şekilde ilerleyecek. Bu köşeyi de kontrol etmeyi unutma. Çoğu oyuncu burada saklanıyor aslında. Adam burada mesela sizi şurada öldürdü diyelim ya. Sizi burada öldürdü diyelim. Adam böyle ilerlerken böyle bir bakıyor, bakıp geçiyor buraya sadece. Burada birazcık farklı düşüneceksiniz. Köşeye doğru buraya ben kontrol etmeye geliyorum. Çoğu zaman ediyorum yani. Veya şu da olabilir. Mesela rakibi burada öldürdünüz diyelim. Rakip burada deldiniz kafasını. Ondan sonra şuraya doğru eğim alın arkadaşlar. Sadece ayıracağınız 3 saniye. 3 saniye burada çok önemli. Çünkü bu oyunda 0.1 saniye bile çok önemli. Yani maçın geri dönmesinde olsun, gerek yani burada alacağınız kill olsun, sizi maçı kazandırabilir veya takımınızı ön plana taşıyabilir. Rakip buraya geldiği zaman bu lambanın ucunu deliyorsunuz arkadaşlar. Rakip direkt ölüyor. Yani buradaki lambanın ucunu delmeye dikkat edin. Veya şu da olabilir. Hep saldırı açısından düşünüyoruz. Savunmadan da bahsedeyim size biraz. Mesela rakip size gelecek, buradan indirecek diyelim değil mi? Sizin buradaki şansınız %30. Neden %30? Elinizde bow var, armor yok vesaire. Geldiniz, ne yaptınız burada? Önce aracın ön kaputuna çıkıyorsunuz. Böyle çıktınız tepesine doğru, buraya geldiniz. Buradan böyle kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kesebilirsiniz. Adam geldi mesela. Ne yapacak bu bizim karşı rakip? Karşı rakip buradan gelirken bu şekilde geliyor değil mi? Bu şekilde gelirken siz de buradan bir anda çıkıp ona karşı atak yapabilirsiniz. Buraya gelebilirsiniz yani buradan kesebilirsiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yine buradaki kutuyla da oynayabilirsiniz beyler. Ne yapacağız? <clears throat> Önce kutuyu bağlantı noktalarından bir koparacağız. Hop geldik, kutuyu aldık böyle. Konumuz bu değil ama bu kutu Gezilebiliyor arkadaşlar. Bunu böyle çıkarabiliyorsunuz. Hop. Evet, tepeye çıktı. Bu burada gider bir daha. Geri gelmez. <laughs> Şimdi geldik. Buranın da yine açıklama kısmında size spawn'ını paylaşacağım. Buranın spawn'ını paylaştıktan sonra yine spawnları ezberleyerek daha sağlam bir oyun tarzı sergileyebilirsiniz. Yine buraya geldik. Size şeyden bahsedeyim. Burada gizli yerler var. Mesela birinci gizli yerimiz burada Egon'un bulunduğu yer. Ama Egon'u kaldırmışlar. Burada normalde Egon vardı. DN Klan'da serverda Egon'ları kaldırdılar. Crossfire haritasında da kapalı. Mesela buraya geldik. Şöyle bir köşede bekleme yapabilirsiniz. Bu şekilde. Rakibi ben buradan keserim. Ama nasıl? Risk var tabii ki. Yani riskli olduğu için pek tavsiye etmem. Eğer aranızda fark varsa ve sürede az kaldıysa böyle köşeleri tercih edebilirsiniz. Veya karşınızdaki BKMZ gibi veya sağlam bir oyuncu var diyelim. Buradan strafe yaparak geliyor. Burada yaptığı sırada sizin yapmanız gereken şu köşede bu arkadaş kaşınıyor. Birazcık kaşıyalım onu o zaman. <clears throat> Şimdi rakip mesela geldi diyelim bu köşede. Bu arkadaşımız da bir yerinde durursa iyi olacak. Şimdi buradan bunny yaparak şuraya doğru geldiği zaman şu köşeye doğru eğim almanız rakibe karşı bir savunma sağlayacak. Bunun yanı sıra az önceki arkadaşım aldığı zaman mesela delici silahını 10 saniye geçti. Aklımdan da bir 20 saniye saydım. Bu şekilde oyun içerisinde de hesaplamalar yaparak silahların ne zaman ortaya çıkacağını, bunun sonrasında rakibin yaptığı diğer atakları vesaire önceden hesaplayarak daha profesyonel bir oyun tarzı sergilemiş olacaksınız. Bu arkadaş da aklı sıra şu anda bir şeyler yaptığını düşünüyor ama arkasını da hiç bakmıyor. Şu an karşıma çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi karşıma çıktı. Mesela bu bodozlama oynuyor. Hiç taktiksel şekilde ilerlemiyor. Normalde hani ben olsam mesela karşınıza tecrübeli bir rakip geldiği zaman genelde ona yakın mesafede bombalama taktiğiyle ilerlemeniz her zaman için daha iyi olacaktır. Neden? Çünkü bombalama taktiğiyle ilerlerseniz daha sağlam bir performans göstermiş olursunuz.
Bu şekilde arkadaşlar bootcamp içerisinde de spawnları ezberlemeniz sizin faydanıza olacaktır.
Ay şansım.
Bu gibi taktik videolarını beğenmeyi unutmayın beyler, bayanlar. Taktik videolarının devamı gelecek.
Elmas yoktur ya. Elmas yok.
Önceki videoda Stockyard taktiklerinden bahsetmiştim. Bu maçta da
Ha.
bootcamp taktiklerinden bahsettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayan kullanıcı çok, videolarımı izlemeyen kişiler çok yüksek olarak abone olmayan kullanıcılar.
Yeni izledim. Kaç
Onların da abone olmasını temenni ederim ki ben video paylaştığım zaman bildirimler açık bir şekilde görün diye. Videom bu kadardı arkadaşlar.
Oğlum herkes buradan geldi.
Gelecek videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.